Buranın sonu neresi? Bizim şu kazı sınırı mı?
Şu. Evet. Hani birleştirelim demiştiniz ya.
Evet.
Ora olmuyor zaten.
Olacak, olacak. Olacak. Öyle bir şey yok.
Olacaksa çok güzel olur.
Şimdi oraya geçeceğiz hatta. Bakacağız hep beraber.
Yürürsek
Yürürüz, yürürüz.
onlar
Tenis falan da koy oraya. Tamam işte bunlardan yap oraya. Voleybol da yap, basketbol da yap.
yani sokak sporları da
Aynen, aynen. Bu atlas dahil değil mi?
Tabii tabii şu yol var ya, arada bir küçük bir yol var başkanım.
Tamam.
Alana dahil burası da.
Peyzajcılar ne zaman girecek?
ya inşaatta bir yol aldıktan sonra park bahçeciler de
Tamam, inşaat süresi ne zamana kadar?
başkan normal.
Dört. Yılımız kaldı başkanım. Bir yıl. Bu yolu yapacağız. Bu aşağının peyzajını da yapacağız. Bak onun içinde kütüphane var ya. Bir de bu tarafa yapmamız lazım. dokuz bin metrekare. Bu bölgenin belki de en büyük gençlik merkezlerinden birini inşa ediyoruz. Spor, kültür, dinlenme alanları her şeyle düşünülmüş bir proje. Sadece binanın üç yüz yetmiş milyona yakın maliyetiyle gerçekten önemli bir proje. Nitelikli bir bina olmasını öngörüyoruz. Peyzaj alanlarıyla inşallah onu destekleyeceğiz. Kahramanmaraş'ın belki de en büyük yeşil alanlarından birini kazandırmış olacağız o bölgeye.